Bakın Çin'de bir uygulama başlatıldı. Puanı belli bir limitin üzerinde olmayanlar harcama yapamıyorlar. Buyurun. Arkada sadece beş yüz elliyi görmeniz yeterli. Bu ne biliyor musunuz? Çin'de dijital para birimi sayesinde sadece beş yüz elli ve üzeri sosyal kredi puanı olan kişiler elektrikli arabalarını şarj edebilir veya otomatlardan yiyecek satın alabilir. Merkez Bankası'nın gelecekteki dijital para birimini kabul eden herkesin kaderidir. Onu yabancı bir siteden aldım ama bir gerçek bu yani. Yani insanoğlunu buna sürüklüyorlar. Şimdi yoksa tabii ki biz de isteriz vergi kaçakçılığının önüne geçilmesi ama mesele bu değil ki. Ekmek bile alamıyorsun, sakız alamazsın ya. Su alamazsın yani. Bunu iki bin otuz sürecine kadar bütün dünyayı hapsetmek istedikleri mesele bu olduğu için ben buna karşı çıkıyorum. Bu iş sosyal vatandaşlık puanıyla, e, izlenme yöntem, yöntemleriyle, e, kota koymakla, sansürle doğrudan bağlantılı bir mesele.